Ne oldu Ezgi?
Anne dişim ağrıyor.
Çok mu ağrıyor Ezgi?
Evet.
Aa bakayım, aa de bakayım.
Aa.
Aa çürümüş. Bir tane doktora gitmek lazım annem. Doktora gidelim seninle, olur mu?
Olur.
Tamam. Gel kuzum. Ay doktorumuz eve geldi. Doktor hanım merhabalar. Merhabalar doktor hanım. Kızımızın dişi ağrıyor doktor hanım. Yardımcı olur musunuz?
Buraya.
Ha, buraya yatacaksın sen Ezgi. Evet doktor hanım ne yapacak? Doktor hanım dişi ağrıyor, dişi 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 ağrıyor. <laughs> Ha, kalbine baktı nasıl atıyor diye.
<laughs> Böyle mi atıyor?
Kalbini atıyor. Evet gayet sağlıklı Ezgi. Şimdi ne yapıyoruz? İğne vuruyoruz dişine.
Hayır. Vurdurmam. Kalbine bak.
Kalbin bak çok güzel. Hadi iğneyi vursun doktor hanım, hiçbir şey olmayacak.
Hayır. Hayır.
Aa yap.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Hayır.
Ama ben çok korkuyorum.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey olmayacak dedi.
Hiçbir şey olmayacak.
Hadi bakayım hadi. Aa, hiç acımadı. Şimdi ne yapıyoruz doktor hanım? <laughs> Uyuşmasını mı bekliyoruz? Kalbini mi dinleyeceğiz?
Evet.
Hmm. Nasıl atıyor kalbi, orada mı?
Evet.
Nasıl atıyor? Eh, tamam. Şimdi dişini çekeceğiz. Evet. Heh. Dişini çekeceğiz. Aa de. Uyuştu ya artık.
Hiçbir şey olmayacak.
Heh. Çekti dişini. Hani peçeteniz nerede doktor hanım? Dişi kanıyor. Dişi kanıyor. Peçete koymanız lazım doktor hanım.
Peçete nerede?
E, bilmiyorum artık siz nereye koydunuz. Oraya mı koydunuz?
Evet.
Ne yapacaksınız? Heh. Geçmiş olsun diyeceğiz değil mi şimdi?
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz doktor hanım.